Herkese selamlar. Sıfırdan lig kasıyoruz video serisinin yanlış hatırlamıyorsam 5. bölümündeyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an yıldızımız full. Bu maçı da kazanırsak şey olacağız. Büyük usta olacağız. Takımda iki ormancı mı yapıyoruz? İki ormancı. Okey, sorun değil, problem değil. Böyle şeyler normal zaten bu tarz şeylerde, liglerde. Bakalım, yıldızımız da full. Hadi bakalım, büyük usta olmamızın vakti geldi. Bu hafta belki 3'er video, 4'er video çekip hızlı bir şekilde Epic'te yapabilirim. Büyük Usta'nın hızlı bir şekilde çıkarabilirim duruma göre. Maçların dakikasına göre ayarlıyorum onu arkadaşlar.
皆平等である。
Şimdi bir alalım. Şey yapacağım ya. Büyü can çalma orman itemını çıkacağım.
影の行く先
Tanki çıkmaya gerek yok. Düşük liglerdeyiz zaten. Sakince hızlı bir şekilde kasılabiliyoruz duruma göre.
羨むことすべては生まれつきの才能だ。
Gördün mü lan beni? Sen ne yapıyorsun? Orman mı alıyorsun? Neyse biz de farmdan yararlanalım bari. Boşa gitmesin farm, değil mi?
何本の剣を持ってると思う。
Şimdi şunu da bir aldık mıydı? Hızlı bir şekilde yavaş yavaş 4 olmaya başlarız. Ne oluyor orada? First blood verdi bizim Alucard. Geliyorum geliyorum. Bir 4 olamayacağız galiba şu an. Dikkat. Kesmesinler beni. Sorun yok.
羨むことはない。すべては生まれつきの才能だ。
Vay be, kaçırdık orada şeyi ya. Eudora killini kaçırdık orada. Yetişemedik ona. Kral sen top lane değil misin? Sen ne yapıyorsun burada?
顔に負けないぐらい生かした戦い方だ。
Git git, tapı tut, tapı tut.
何本の剣を
Ekipman, orman ekipmanlarıyla koridorlardan az XP alırsın demiş. Yok ya, öyle miymiş? Tapa doğru bir gidelim ya. O arkadaş tek başına çok farmladı.
は生まれつきの才能だ。
Gel gel, kestik bunu gel.
心のままに動く。
Ulti atlattırma bana be. Aman aman diyeyim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ulti atmadım. Sakin oynayayım, relax oynayayım dedim de. Eudora'ya kill verdik ya. Bir sonrakinde böyle yapmayacağım ya. Direkt atacağım ne varsa. İmkanları kullanacağım. Sakin oynamak çok fazla şey yapmadı. Direkt teklerdim bu arada Karina'yı orada.
皆平等である。
Aslında çok sakin oynamak gerekmiyormuş bu arada. Geleceğim geleceğim geleceğim. Gel gel gel. Oyna onlar oyna. Oy arkadan geliyor kral. Kral arkadan mı geliyorsun kral? Ne yapıyorsun lan?
Tamam güzel. 2 adet kill aldık. Teşekkür ederim Guinevere. Mükemmel pusu. <laughs> Arkalarından çok komik geldi ya.
生かした戦い。
Ormanı yavaştan dönelim de. Yalnız karşı takımda ADC falan da var. Dikkat edelim yani. Kasarlarsa vururlar yani. Düşüklük falan dinlemezler. Sırtımızı sırtımıza vururlar arkadaşlar. Bekleme süresi botu da yapabilirim de büyü nüfuzu botu da yapabilirim. Ama ben böyle bekleme süresi botu yapacağım ya.
この剣は心のままに動く。
Ben de geleceğim de. Sıkıntı yalnız orası. Çık çık geri, çık geri.
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
Ona gitsek. Yok, ulti yok. Girsem çıkamam oradan ya. Ölürüm. Eudora ile Granger affetmez. Beni yine EO'ya attı. TR'ye atmadı nedense.
顔に負けないぐらい生かした戦い方だ。
Ne yapıyorsun lan? Eudora'ya bak arkada. Vallahi adam beklemiş. Sabretmiş. Helal olsun.
何本の剣を持
Gatot sen bu kuleyi alırsan tatlı olur bizim için. Kule olarak bayağı gerideyiz. Top kulesini de vermişiz. Böyle yavaştan bir yukarı doğru gideyim. Stack item alacağım arkadaşlar. Daha tatlı olur stack item'ı bu oyun için. Zaten maçlar genelde bir tık uzun sürdüğü için güzel olabilir.
この剣は心のままに動く。
Anam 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 anam. Hey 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 hey. Hey güzel vurdun. Damage çıkaramadım.
何本の剣を持ってると思う？
Bunu ver, yapıştır oğlum ona. Yapıştır ona. Geliyorum ben de. Yapıştır ona. Tamam güzel. Yok yetmeyecek. Damage yetmeyecek. Ama açılacağız ya deme işte. Şu item'ı bir bitirelim öncelikle. Çok deli hasar vereceğiz. Şimdi bu dakikaya göre yine fena değiliz de. Vurduk mu yamultacak vakitlere gelmemize az kaldı. Şu item bitsin mi? Tamamdır.
何本の剣を持ってると思う？
Kimse yok değil mi buralarda? Yalnız deli delay var. Ne oluyor orada? Acaba Turtle'a saldıralım desem
影の行く先に
biri gelir mi benimle? Çıkacağım buradan ya. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Kral geliyor bu arada.
生かした戦い方。
Ne yapıyorsun lan? Batut güzel ulti attı.
Ultiyi bir deneyeyim dedim de harbiden çok fena delay var arkadaşlar şu anda. 51 MS 48 MS falan gösterdiğine bakmayın. Avrupa sunucusu altyapısında olduğum için şu anda deli bir MS var. Neden Avrupa'ya atıyor bilmiyorum ya. Bazen TR bazen Avrupa atıyor ama ortaya karışık bir şey oluyor açıkçası. Çok da şey yapmayın ya. Çok da gitmeyin bence. Geleceğim mi lan? <clears throat> Bana şu item ver ya.
俺についてこれるやつはいない。
Gideceğim oraya ya. Oy deli saldırdı ha. Yalnız harbi deli saldırdı. Aman diyeyim 3'te 3 mü attı o? Aman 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 aman. Adamlar var ya yargıladı bizim takım. <laughs> Benim bir şey yapmama gerek bile kalmadı. Çok garantici oynuyorum ya bu arada.
顔に生かした戦い方。
Takımda ADC yok ya. Dikkat et. Gatot. Ne kalsın sen? Bakayım senin bu build'ine. AP kasıyor Gatot. Gatot güzel hasar çıkartır o zaman.
この剣は心のままに動く。
Bize mi geliyor onlar?
刃の前では皆平等である。
Dur bakayım. Geldim ben de. Geldim geldim. Devam et devam et. Gatot aman diyeyim. Gatot sen neler yapıyorsun kankam? Kral yargı makinesini açtı ya. Gel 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 bana doğru gel. <laughs> Aha, bizim krallar geldi. Kardeşim bizim arkadaşlarımız var tamam mı? Hadi bakayım. Oğlum helal olsun lan. Nasıl geliyorlar? Oğlum bak ben 2 gündür şu video serisinde sürekli şey yapıyorum bak.
何本の剣
Sizi övüp mistikleri gömüyorum. Yorumlarda da belirtmişler. Ya ne kadar çok mistikleri gömüyorsun falan diye.
俺の刃の前で皆平等。
Balmond seni öldürmem için ne yapmam gerek? Hiçbir şey yapmamam gerekliymiş.
何本の剣を持ってると思う。
Niye ölmedi bu? Atma bana ultiyi. Lan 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 duvardan geçemedik.
Kral geliyor mu bize doğru? Ay geliyor vallahi. Gel bakayım.
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
Geldim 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 geldim. Gel. Oyna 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 oyna. Oyna oyna, ulti gelecek. Kovalasam keserim onu ya. Aman diyeyim, öldüm bu arada, GG ben. Çok kötü oynadım ya. İnanılmaz delay var arkadaşlar bu arada. Bu kadar kötü Ghost'un oynamıyorum bu arada. Yani hızlı bir şekilde komboyu atabiliyorum. Ama çok fazla oynamadığım bir şampiyon olsa da hani atabiliyorum yani de. Ama inanılmaz delay var ya. Bu Avrupa sunucusundan kaynaklanıyor. Bazılarınızda şey gelebilir. Ulan ben 100 MS'le oynuyorum, sen delay diyorsun falan diyenler olabilir ama yani 47 MS'le Avrupa'da oynamaktansa 150 MS'le TR'de oynamayı tercih ederim. Arada delay diye bir şey var. Bunu aranızda bilmeyenler olabilir. Skill'i atıyorsunuz. Skill yetenek demek. Basıyorsun. Geç gidiyor. Sen bastıktan bir saniye sonra falan gidiyor. Ya bu da ortalığı birazcık karıştırıyor. Şu an bu tarz bir sıkıntı yaşıyorum açıkçası. Baksanıza, gördünüz mü?
生かした戦い方だ。
Yani şu adamı, şu komboyu yapamaz mıyım ben? Alt tarafı çok basit bir kill yani. Ama yapamadık işte. Bunun sebebi birazcık delay. <laughs> Bahane gibi gelebilir ama gerçekten delay.
剣は心のままに動く。
Attığım yere falan da gitmiyor. Geliyorum geliyorum. Karina geliyor olabilir. Aynen Karina geliyor.
影の行く先に剣が届く。
Sen biri geliyor mu ya? Gitmeme gerek bile kalmadı ya. Yalnız bizim bir an önce birkaç kill alıp Lord'u alıp pushlayıp direkt bitirmemiz lazım. Dur bakayım ben bir halledeyim şurayı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
影の行く先に剣が届く。
Lord'a saldır, saldır Lord'a, saldır, saldır, gir, gir Lord'a.
何本の剣を持つ。
Tamam sen al bunu. Alırsın sen. Smite geliyor benim zaten. Geleceğim ben şimdi. Mavi bir alayım. <clears throat> Geliyorum. Bir sonraki maçı şey yapacağım ya. Kendi hücresel kuracağım. Wi-Fi'ye ondan sonra geçeceğim.
剣を突破する。
İyi, otomatik spam'ın rezaletliği. Geliyor musun kanka?
Selena'yı keserim bu arada. Selena öldü ya. Tamam, öldü öldü. Hadi Lord'la aslan gel bakalım gel. Gel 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 gel. Toplan gidiyoruz. En kötü birkaç kule alınmış Lord'la da. Kuşumuz olsun hiç yoktan ya. Mesela bir top kuleye gidebilir. Almıyorsun o kuleyi. Hadi aslan.
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。俺の刃の前に平等である。
Gatot 11-5. Ne yapıyorsun lan?
俺についてこれるやつ。
Gatot 11-5 10 gidiyor ha. Bir de AP kasmış psikopat.
この剣は心の
Triple kill. Ve büyük usta olduk. Hadi bakalım. Saldım.
顔に負けないぐらい。
Vurun vurun vurun. Yarınınız yokmuş gibi vurun. Vurun abi. Vurun. Lütfen beni Avrupa'ya atmasın abi ya. Neden Avrupa'ya atıyor? Ben Bursa'da yaşıyorum. Hani Avrupa'ya yakın bir yerde değil. Yani ne bileyim Edirne değil. Yani Çanakkale değil, İzmir değil. Yani bildiğin Marmara'dayım ben şu an. Ege taraflarında falan da değilim. Anlamadım arkadaş. Güzel, büyük usta olduk. Bakalım büyük ustada bizi neler bekliyor. Hadi arkadaşlar ikinci maça geçelim. Şey yapacağım bu sefer. Hücreselden kuracağım. Wi-Fi'ye kurduktan sonra geçeceğim odayı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar büyük ustada ilk maçımıza geçtik de. Şimdi ben anlamadım, ben hücreselden kurdum bu odayı. Daha sonra Wi-Fi'ye geçtim. Ama karşıda bir adet Türk oyuncu var. Bizim takımda da bir tek Türk benim. MS'im 48. Beni yine Avrupa'ya attı. Hücreselden kurmama rağmen. Alo ne oluyor abi? Beni niye Avrupa'ya atıyor bu ya? Bak MS'li pardon MS demişim. Delaylı delaylı şey oynuyorum ya. Yine ADC oynasam bu kadar sıkıntı olmaz da Ghost'un oynuyorum. İlk yılın başı bir Ghost'un oynayalım dedik. Onda da delaylı delaylı. Neyse bugün idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Smite almış. Gelmeyeceksin değil mi buraya? Bota git, bota gelme buraya, git bota.
奴はいない。
Neyse bugün artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Her maçı çekip atacağım dedim sonuçta. Kaybetsem dahi atacağım burada. Arka arkaya 5 maç kaybetsem dahi kanala yükleyip atacağım bu maçları.
羨むことは全ては生まれつきの
Öyle bir söz verdim size. Zaten bu maçta önemli olan full tryhard değil de muhabbet diye anlaşmıştık zaten videonun serinin başında.
何本の剣を持ってる。
Ghost'un beli büküldü ya red'i alırken. Allah beli kırıldı şampiyon.
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
Dikkat. Bu arada sen Gord'la ikisini de dövebilirsin.
この剣は
Eudora'dan stun yemediğin sürece sıkıntı yok. Yani Nana'nın bir tek tavşanını yersin. Ona da yapacak bir şey yok. Cidden Gord iki şampiyonu da dövebilir lane'de. Çünkü push'u çok hızlı abi.
俺の刃の前、皆平等。
Yere W bırakması yani yeterli oluyor. Ne oluyor lan? Adam bizim maviyi almış. Şey mavi demişim, bizim ormana gelmeye çalışmış.
この剣は心のままに動く。
Geleceğim ona, ben geleceğim.
羨むことはない。
Orman mı yapıyor? Ha, Chu'yla orman yapıyor.
才能だ。この剣は心のままに動く。
Bunun pasifi vardır. Kesemeyeceğim onu maalesef. Neyse pasifini aldık. Orada kolaylık sağlamış olduk. Bota doğru geliyorum. Geliyorum bota, geliyorum. Geliyorum. Rafael. Dur ultiyi şey bekleyelim ya.
俺についてこれる奴は
Gel gel Rafael gel. Gel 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 kral gel. Aman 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 diyeyim. Allah'tan 4 level değil ha adam. Damage yok. Damage leş abi, leş. İnanılmaz leş damage'imiz var.
顔に負けないぐ らい。
Ya bir tane vurayım, bir tane vurayım, ölmedi. Ben öldüm. Böbreklerim kırıldı. Öldüremedik adamı. Ha, büyü direnci kasıyor bir tanesi. Ya ben ne olur ne olmaz. Büyü nüfuzu botlarını versene bana ya. Olan adamların büyü direncilerinde böyle bir 20 görmezden gelelim ya. Vurabileceğimiz hasarın maksimumunu çıkaralım bari.
何本の剣を持って限界を突破する。
Abi hiç istediğim olmadı ya. Ölür arkaya geçeriz diye düşündüm de yetmedi demek.
Karşıdaki kardeşimi de şey atmış. Avrupa sunucusuna atmış. O da aynı dertten muzdarip. Acaba onun kaç MS'i falan var. Bu arkadaşın yine bir şey yok değil mi? Yine pasif yok değil mi? Heh, oh be güzel. Pasifi gelmemiş Allah'tan.
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。俺についてこれる奴はいない。
Turtle'ı alabilir miyim acaba? Bir yardıma gelir mi bana? Arkadaşlar bir bana yardıma gelirse çok tatlı olur ya. Smite harcadık ama. Neyse şuradan bir adet kill alalım ya. Bakalım biri var mı? Burada bir yerde olabilir. Tamam, bu Rafael bizde geziyor. Sevdi herhalde bizim oynayışımızı. Geldim geldim. Geldim, git öne git. Balmont vs Balmont. <laughs> Biri şey yazmıştın yoruma. Ya klasik maçta dereceli mi kasıyorsun? O nasıl oluyor ya? İki tane Layla karşı karşıya falan demiş. Adam büyük usta liglerinde falan böyle Epi'ye kadar aynı piklerin alındığını bilmiyor herhalde.
俺についてこれる奴はいない。
İroni yaptığını da pek sanmıyorum ama. Böyle bir şey olacağını biliyordum ya. Pasifin ne olduğunu. Ondan dolayı komboya atmadım. Orman dönelim ya. Bizim takımda ADC var. Bu düşük liglerde takımda ADC varken kafam çok rahat oluyor abi. Ama düşük liglerde böyle hesap atlarken, lig atlarken, lig kasarken falan takımınızda ADC yoksa çok fazla rahat etmeyin. Çünkü amatör oyuncular genelde oynamayı bilmeyen ya da oyunu yeni öğrenen oyuncular böyle tuşlara dümdüz bastığı için ADC daha çok avantajlı oluyor. Çünkü oyun size farm alsanız da almasanız da oyunun geçen her dakikasında size gold sağlıyor. Otomatikman gold geliyor size yani. Mesela bak 353, 358 oldu. Sürekli artacak 363. Ya bu ne demek oluyor? Sen otomatikman yavaş yavaş item çıkabiliyorsun demek oluyor. Arada sırada da gidip şey yapıyorsun. Nasıl diyeyim? Arada sırada da kill alıyorsun. Dümdüz basarak da olsan. Sonuçta sen nasıl amatörsen yeni başladıysan karşındaki adam da yeni başlamış oluyor. Böylelikle düz vuruş hero'ları çok daha efektif olabiliyor düşük liglerde. Kardeşim senin o killini almayacağım. Sen kes onu.
Normalde sana salacaktım da kesemedin ya. Ne kadar gönlü açık bir arkadaş olduk biz yahu. Ne kadar düşünceli bir jin. Hadi bunun karşılığında bana yardıma gelin. Bak şuradan gelirlerse sırtıma vururlar. Bak gelecek de gördü zaten. Smite'im yok. Bekle bekle bekle. Bana can bas. Bana bir can bas. Bas sen bana can.
刃の前では皆平等である。
Tamam bıraktı ya, güzel.
影の行く先に剣が届く。
Bu arada bu seride çıktığım build'leri kullanmayın arkadaşlar siz. Birkaç kişi şey demiş abi oyunun verdiği build'leri kullansan ya ne gerek var ona? O kadar da değil. W W gel. W gel. Keseriz bunu, keseriz. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sakin sakin, yavaş yavaş. Kim ayakta? Sen mi ayaktasın? Gel bakalım buraya. Şöyle şuraya doğru yürü bakayım. Aman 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 aman. Sakat bırakır vallahi ulti. Şakaya gelmez Nana. Geçen yayında Mistik Ligi'nden Nana aldım. Abi bir vuruyorum bir tekliyorum abi. Nana fena vuruyor. Şakaya gelmeyin hero'lardan ya. Boyu küçük ama işlevi büyük bir hero. Bunu daha önce çıksam daha mantıklı olur tabi de. Gord yapıştır baba. Gord'un skoru ne durumda? Şu an en iyi skor benden sonra şeyde var. Lesley'de var. Güzel. Gireler herhalde Lesley ile Rafael.
悩むことはない。
Yine Rafael geziniyor sağa sola. Bir şeyler yapıyor. Sevdim şey ya Rafael'i. Böyle W 2W yapsam Nana'yı kesebilir miyim? Ne yaşanıyor şu an abi?
顔に負けないぐらいに生かした戦い方だろ。
Ona gitsem onu da keserim de. Ölürüm ama. <clears throat> Bir de kafamı oradan Layla'nın ultisini yedim. Üzerine.
Birkaç arkadaş yorumlara şey de yazmış. İşte yüksekliklere çıktığında mistikte falan bu amblemler sıkıntı olmayacak mı? Tabii ki de olacak. Bunu zaten birincide başladık biz bu seriye.
剣が届く。
Bahanemizi de hazırladık yani birinci seriden, birinci bölümden. O konuda sıkıntı yok.
俺の刃の前では皆平等である。
Mavi. Kimse yok mu?
顔に負けないぐらいに生かし。
Şey yapalım ya. Lord'a saldıralım bence şu Balmond'u kestikten sonra. Lord'la beraber direkt bitiririz bu oyunu. Bize gelecek mi o? Burada burada burada. Gel gel saldır Lord'a gel. Saldır saldır gel gel. Hadi krallar vurun yapıştırın. Aman diyeyim ulti multi attı Lord'a valla. Oğlum işlemiyor lan o. <laughs>
ことはない。すべて生まれつきの才能だ。
Kral ne can basıyor be. Yere tohum falan mı atıyor ya? Ayaklı ambulans. Aman aman aman. Gelme. Desteğe güzel yetiştin helal sana. Vur bir tane daha patlat ağzına.
俺についてこれるやつはいない。
Bir alamayacağız mı? Allah Lord'u yediler adamlar. Güzel def yapıyorlar ya. Yapıştır Balmond. Vur oraya vur vur vur. Geldim geldim geldim. Geldim destek ekibi geldi.
俺についてこれる。
Aman aman tamam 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 tamam. Kızma kızma tamam. Kızma ya.
Daha komboya gitmeden adam ölüyor ya. Biraz fazla kastık galiba ondan dolayı. Evet arkadaşlar, serimizin 5. bölümünde bugün Delaylı bir şekilde oyun oynadık. MS ile Delay arasında fark var. Bunu izleyenlerin bir kısmı bilmiyor olabilir. O yüzden video içerisinde bunu anlatma gereği duydum. Çünkü ne zaman ya Delay var desem ulan oğlum 50 MS'im var biz burada 120 MS'le oynuyoruz lan diyen yorumlar okuduğum zamanlar da oluyor. Ondan dolayı böyle bir gereksinimde bulundum. Balmontları hala arkada dönüyor ve Balmontların sesi hala geliyor. Balmontlar durun artık. Oyun bitti, durun artık. Güzel. Evet, Büyük Usta'ya da geçtik. Büyük Usta'nın ilk winini aldık. Güzel. Şükür ki hiç şey yapmadık yani. Kaybetmedik şimdiye kadar. Bakalım epey'e kadar bizi neler bekliyor. İlk luzumuzu nerede alacağız? Belki almayacağız bunu. Belki çok mu uz alacağız? Onu da bilmiyorum ama serinin geri kalanında bakacağız. Şimdi elimdeki SP'leri de ambleme hep harcıyorum ama bir sıfırlansa 18 saat falan kalmıştı. Tam 18 saat 30 saniyesi var. Umarım şu hazırlıkta bu kısma şey gelir, suikastçı gelir de. Ne kadar SP varsa atacağım suikastçıya. Hero sıkıntısı yaşarsak da artık birkaç ADC var yani beni götürecek. Ya hiç yoktan Bruno beni götürür bence. Baktım Bruno yetmiyor. Saber vesaire bir şeylere bakacağız artık. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.